Arkadaşlar ben bir fotoğraf alayım.
Bir iyilik tasarla sosyal tasarım yarışmamız değerli genç bilgi vermek üzere Osmangazi Kent Konseyi Gençlik Sorumlumuz Ümit Sadık Kurşun.
Başkanım, değerli katılımcılar ve saygıdeğer
Başarılar diliyorum. E, ve hepinizi en kalbi duygularımla da selamlıyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı olsun inşallah.
Toplantı bitmiştir burada. Sağ olun.
Evet, başkanımıza e, bizlere vermiş olduğu projemize destekler ve
E, şehrin için bir iyilik yap e, konu başlığı ile e, Kent Konseyimiz bir yarışma düzenliyor. Bu yarışma ile e, ortaokul, lise ve özel e, okullar yarışmaya katılacak. Sadece Bursa sınırları içerisindeki okullar buna katılacak. Yani Bursa'mızın, şehrimizin e, iklimi, nüfusu, e, tarihi dokusu, altyapısı, su gündemdeydi. Dün Büyükşehirimizle birlikte suyla ilgili uyarıcı e, mesajlar verdik. Suyla ilgili düşüncelerimiz nedir? E, mahallemiz, sokaklarımız, e, konut yapılarımız, ticaret, e, sağlık, dini konularımız, eğitimimiz nedir, güvenliğimiz nedir? Bu başlıklar altında gençlerimiz, çocuklarımız ne düşünüyor? Bunları iki sayfalık e, kağıda düşünceler yazacaklar. E, ve tabii ki bunlar içerisinden orijinal fikirler çıkacaktır. E, yeni e, öneriler ortaya çıkacaktır. Hiç değilse bu çocuklarımız yarışmaya katılan e, ne yapacaktır? Okuyacaktır, şehrine bakacaktır, ne oluyor diyecektir. Çünkü bir cümle yazı yazmak için e, araştırmak gerekir, okuyacaktır. En önemli kazanç da budur. Ben e, bundan dolayı e, Kent Konseyimize çok teşekkür ediyorum. E, İnşallah güzel, hayırlı e, bir yarışma olur. Çocuklarımızın katılımı yoğun olur. E, ve ne kadar katılım varsa tabii o kadar çok kişinin şehrine ilgi duyduğunun göstergesidir.
şehrimizin sosyal hayatına katkı için iyilik merkezli fikir ve projeler üretimini teşvik etmek, şehrimizdeki somut ve soyut tüm değerler için farkındalık oluşturmak ve şehrimizle alakalı bir medeniyet tasavvuru oluşmasına katkıda bulunmak istiyoruz. Muhtarlıklarımız ve sivil toplum kuruluşları olarak bu hizmetler yapılıyor. Osmangazi Belediye'miz sosyal belediyecilikte, belediyecilikte öncü çalışmaların imzasını atıyor ve bunu Belediyem Benimle projesiyle taçlandırdı. Bizler Osmangazi Kent Konseyi ve Bursa'da yaşayanlar olarak değerli başkanımıza ve çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyoruz. Yeni fikirleri bulmadan önce sorunları ve ihtiyaçları doğru bir şekilde görüp tanımlayacaklar. Fikir üretmelerini sağlamak. Sorunu doğru tanımladıktan sonra sorunun çözümüne yönelik fikir projelerini üreteceklerdir. Projelendirmek ve test etmek.
Fikirler projelendirildiğinde somutlaşmaya doğru ilk adım atılmış olacak.
Ben de öncelikle böyle bir projede yer alan e, hem Osmangazi Belediye'mizi e, hem Kent Konseyimizi e, gerçekten tebrik ediyorum. E,
Ee, şehadet çantası.
Teşekkür ederim.